Tuvaletini en rahat nerede yaparsın?
Bunu da yapamayacağım <laughs> kesin.
Hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. Çok korkunç.
Bir şey söyleyeyim mi? Kitlenir.
Ben inanıyorum ki bu listede daha kötüsü de var. 9. Diğerinden sonra iyi.
Yani bir tık daha iyi bence.
Yani.
Bebek puseti gibi bir şeye benziyor yani.
Aynısı aklımdan geçti, söylemeyeyim dedim ve çok saçma bir tasarım.
Buna bir 8 diyelim.
Ne gerek?
Hani?
Hani bir ne gerek var diye de bir sormak istedim. Bence 5 diyelim, tehlike atmayayım, daha kötüsü gelir.
Evet 5 denir.
Güzel.
Oo. Ben 2 diyebilirim buna ya.
Yine böyle bir şey tabii ki kimse tercih edeceğini sanmıyorum ama
Ya tercih etmem. Ve tertemiz bir yer yani ya hani.
tabii. Temizliğinden dolayı 2.
Bu da çok iyidir.
1. Hem temiz hem de modern bir şey. 1.
Gayet ideal. <laughs> Günlük kullanıma uygun. 3 denir yani.
Mesela ne gereksiz.
Allah Allah. Bu çok iğrenç bir şey bu bence ya.
Bence de çok iğrenç.
Daha kötüsü geleceği için ben buna 7 derim.
7. Tabii bu çilek midir?
Ama bir meyve mi o?
Aa.
Ama olmaz tuvalette ya.
Hiç olmaz.
Tövbe ya Rabbim. Hadi bir 6 diyelim de kesin çok kötü şeyler gelecek.
Şok içindeyim. Buna bir 4 diyelim mi?
4 bence de. Duş başlığını
Ay. Kötü bir görüntü. Çok kötü.
çok kötü.
Bir 9 en kötüsü müydü? Bence ne öyleydi.
Garanti.
Listemiz hazır.